Yukarıda verilen bilgiler dikkate alındığında Tanzimat Fermanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tanzimat Fermanı 1839. Bu ferman ile din, dil, ırk farkı gözetilmeksizin bütün Osmanlı vatandaşlarının kanunlar önünde eşit olduğu, can ve mal güvenliği ile namus dokunulmazlığının devlet güvencesinde olduğu vurgulandı. Mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılamayacağı belirtilirken askerlik bütün erkekler için zorunlu hale getirildi. Evet. A. Kanun üstünlüğünün kabul edildiği. Evet, bu şıkka nereden ulaşırız arkadaşlar? Bütün Osmanlı vatandaşlarının kanunlar önünde eşit olduğu. Demek ki burada bir kanun üstünlüğü var. Can, mal ve namus güvenliğinin sağlandığı B şıkkı. Can ve mal güvenliği ile namus dokunulmazlığının devlet güvencesinde olduğu, bu şıkka da buradan ulaşabiliriz. Askerlik Müslüman erkekler için zorunlu olduğu, bu şıkkı atlayalım. D. Yargılama yapılmadan kimsenin cezalandırılamayacağı. Evet, mahkeme kararı olmadan kimsenin cezalandırılamayacağı belirtiliyor. Dolayısıyla burada ulaşamayacağımız şık C şıkkı, askerliğin bütün erkekler için zorunlu olduğudur. Neden C şıkkı yanlıştır? Burada şunu söylüyor. Askerlik bütün erkekler için zorunlu hale getirildi. Yani sadece Müslüman erkekler için değil, Müslüman ve gayrimüslimler de dahil olmak üzere bütün erkekler için zorunlu hale getirilmiştir.